İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. üç Mayıs bin dokuz yüz yirmide Arjantin hükümeti Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıdı. Batı Ermenistan hükümet sözcüsünün basın açıklaması. Anavatanın gerçek haritası Türkiye'nin altında gizli. Azerbaycanlılar Artsakh'ın Vank köyünde bir anıtı, bir haçkarı ve bir anıt duvarını yıktı. Azerbaycan'ın faşist oluşumu ve barışın yokluğu. Sebastia'da yerde yedi metre genişliğinde ve sekiz metre derinliğinde bir obruk belirdi. Mikael Mazmanyan'ın anılarında yer alan kareler. Mimarın günlüğü. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V'yi destekleyelim. Batı Ermenistan, Türkiye Ermenistan'ı Armenosid'in ardından Rusya'nın yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedi'de ilk kez devlet olarak tanınmıştır. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'da Boğos Nubar Başkanlığı'nda bir hükümet kurulduktan sonra Müttefik Devletler Yüksek Konseyi Ermenistan Cumhuriyeti'ni fiilen tam teşekküllü bir devlet olarak tanıdı. Şubat bin dokuz yüz yirmideki Sevr Antlaşması'nı hazırlayan Londra Konferansı'ndan ve Sevr Antlaşması'nı sonuçlandıran Nisan bin dokuz yüz yirmideki San Remo Konferansı'ndan sonra Batı Ermenistan Cumhuriyeti on Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr Antlaşması'nın imzalanmasına katılmasından çok önce çeşitli kanallardan de jure olarak tanındı. Bu on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Amerika Birleşik Devletleri'nin durumudur. Ancak birçok kişinin Arjantin Devleti'nin üç Mayıs bin dokuz yüz yirmide Hipólito Yrigoyen başkanlığında Batı Ermenistan Cumhuriyeti'ni özgür ve bağımsız bir devlet olarak tanıdığını bilmemesi muhtemeldir. Mayıs, Arjantin ve Batı Ermenistan'ın ortak tarihinde Arjantin Ermeni toplumunun yönetimi sayesinde iki özgür devleti sonsuza dek birleştiren ay olarak görünür. üç Mayıs bin dokuz yüz yirmide Cumhurbaşkanı Hipólito Yrigoyen, Şansölye Honorio Pueyrredón tarafından onaylanan Arjantin'in Ermenistan Cumhuriyeti'ni tanımasına ilişkin kararnameyi imzaladı ve yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi kutlamaları başkentin kalbinde yapıldı.
Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Lidya Margosyan, binlerce soykırım Armenosid mağdurunun torunlarının ana vatanı olan Arjantin Cumhuriyeti'nin Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanımasının yüz beşinci yıl dönümü vesilesiyle Arjantin Senatosu'nun beş Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihli kararından bu yana Batı Ermenistan'da işlenen soykırım Armenosid kurbanlarını resmen anan bu halka gösterilen ilgiden dolayı Devlet Başkanı Javier Milei'ye, hükümetine, parlamentoya ve Arjantin Senatosu'na şükranlarını ve tebriklerini sunar. Nisan ayında bir dizi önemli olayın sonunda Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümet Sözcüsü Elia Davidyan, geçen haftanın olaylarının önemli ve özlü bölümlerini sunduğu bir basın açıklamasında bulundu. Sözcü, haftanın Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin ulusal hafızayı koruma, birliği güçlendirme ve tarihi adaleti yeniden tesis etme konusundaki kararlılığını bir kez daha teyit eden sembolik olaylarla dolu olduğunu kaydetti. Ona göre Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Lidya Margosyan'ın önderliğinde Lyon'da Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosid kurbanlarını anma töreni düzenlendi. Etkinliğe devlet ve kamu figürleri katıldı. Bu nesillere tarihi misyonlarını hatırlatmak için önemli bir platform haline geldi. Sözcü Davidyan, katılımcıların ulusal kimliğin korunmasının, parti çizgilerinin ötesine geçmenin önemini vurguladığını ifade etti. Sözcü Davidyan ayrıca yirmi dört Nisan'da Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclis Başkanı Nelli Harutyunyan başkanlığındaki heyetin Armenosid'in masum kurbanlarının anısına saygı duruşunda bulunmak üzere Tsitsernakaberd Anıt Kompleksini ziyaret ettiğini duyurdu. Sözcüye göre yirmi yedi Nisan'da düzenlenen ve Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan tarafından sunulan etkinlikte vatansever ideolojinin kilit rolü bir kez daha vurgulandı. Örnek ve onurlu vatansever bireyler için ödüller, Batı Ermenistan Cumhuriyeti pasaportlarının takdimi için törenler yapıldı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümet Sözcüsü, Batı Ermenistan'ın faaliyetlerinin onur, ulusal birlik ve vatanseverlik fikirleriyle yönlendirilen aynı özveriyle devam edeceğine dair güvence verdi. Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosid Müze Enstitüsü, Amerikalı televizyon gazetecisi Ani Hovhannisyan'ın Armenosid'e adanmış Gizli Harita adlı belgesel filminin gösterimine ev sahipliği yaptı. Soykırım Armenosid hakkındaki geleneksel filmlerin aksine Gizli Harita yazarın Batı Ermenistan'a yaptığı kişisel yolculuğudur ve burada İskoç mimar Stefan Sim ile tanışır.
İkincisi, hayatının otuz yılını artık sözde Türkiye'nin modern isimleri ve binaları altında saklı olan Ermeni mimari mirasının incelenmesine adamıştır. Ani kentini yüz elliden fazla kez ziyaret eden Steven, yaklaşık yüz elli bin Ermeni anıtını belgelemiş, virtual ani nokta org adlı web sitesini kurmuş ve dünyanın çeşitli ülkelerinde konuşmalar yaparak Ermeni kültürel değerlerinin tahribatı konusunu gündeme getirmiştir. Ani ile birlikte çıktıkları bu yolculuk giderek kayıp bir vatana doğru bir yolculuğa dönüşür. Burada Ermeni köklerini açıkça kabul eden ve antik kültürün izlerini bulan yerel halkla tanışırlar. Tapınaklar, haçkarlar, kelimeler ve gelenekler. Film, Kurtuluş Üçlemesi'nin son bölümüdür ve çeşitli ülkelerde ve yirmi dört Nisan'da Ermenistan adlı T V kanalında gösterildi. Umut dolu sözlerin duyulduğu Dikranagert Diyarbakır'daki Surp Giragos Ermeni Kilisesi'nde sona eriyor. Steven Sim, bu otuz yıllık Ermeni destanımın son mutlu sonu diyor. Artsakh Anıtları S T K'sının Facebook sayfasında şunlar yer aldı. Azerbaycan, Artsakh'ın Mardakert bölgesindeki Vank köyünde bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk beş Büyük Vatanseverlik Savaşı kurbanları anıtını, Artsakh Kurtuluş Savaşı kurbanlarının anısını yaşatan haçkarı ve işgal altındaki Artsakh'ta şehit düşen özgürlük savaşçılarının heykellerinin bulunduğu anıt duvarını yıktı. Barbar göçebe Azerbaycan'ın Ermeni karşıtı, kültür karşıtı yıkıcı politikası Artsakh'ta hız kesmeden devam ediyor. Ermeni olan her şey acımasızca yok ediliyor. Ermenistan Yaylaları Kültürel Miras Ombudsmanı Hovik Avanesov'un Facebook paylaşımı. Azerbaycan'ın işgal politikasının bir başka kanıtı. Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi Batı Azerbaycan Çalışmaları Merkezi, çok geç olmadan uyanın. Azerbaycan'ın faşist sözde oluşumunun barış için bir gündemi olmadı ve olmayacak. Batı Ermenistan'ın Sebastia, Sivas bölgesindeki tarım arazisinde yedi metre genişliğinde ve sekiz metre derinliğinde büyük bir çukur, obruk ortaya çıktı. Obruk, Hüsamettin Büyükpınar'a ait bir tarlada keşfedildi. Olay yerel halk arasında ciddi endişeye neden oldu. Derek, ne yazık ki köyün Ermenice ismine ilişkin özel bilgi mevcut kaynaklarda unutulmuştur. Ancak Hrant Dink Vakfı ve diğer araştırmalara göre Sebastian'ın bu bölgesi özellikle Yıldızeli çevresi Ermeniydi ve Ermeni toplulukları ve kültürel mirasına sahipti. Köyün muhtarı Necati Gökkaya, Obruk'un babası ve komşularından biri tarafından fark edildiğini ve hemen kendisine haber verildiğini söyledi.
Gökkaya, bilgilendirildiğimde ilgili yapılarla iletişime geçtim. Acil Durumlar Bakanlığı, Jandarma ve Çevre ve İklim Değişikliği Dairesi'nden uzmanlar olay yerine geldi. Bir çalışma yaptılar ve obruğun genişliğinin yedi metre, derinliğinin ise sekiz metre olduğunu doğruladılar. on gün önce alana yulaf ekilmişti, dedi. Yaklaşık yirmi yıl önce aynı alanda küçük bir obruk oluştuğunu da sözlerine ekledi. Şu anda sorumlu yetkililer çukurun doldurulması için çalışma yapılacağını bildirdi. Kazının dibinde su birikiyor ancak orada su kaynağı olup olmadığı henüz belli değil. Mimar Mikael Mazmanyan, Çarents'i tenor sesli, etkileyici yüz ifadeleri ve el yazısı stili olan bir adam olarak hatırlıyor. Arkadaşlıkları bin dokuz yüz on yedide Tiflis'te başladı ve Stalinist baskılara kadar devam etti. Moskova'da uzun süre birlikte vakit geçirdiler, seyahat ettiler, sanatla yaşadılar. Çarents ayrıca ona bir şiir adadı. bin dokuz yüz otuz yedide ikisi de tutuklandı. Mazmanyan'a göre Çarents her insanı kendi tarzında algılayan karmaşık ve derin bir kişilikti. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimizle daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasal ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir.
Batı Ermenistan Televizyonu tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan Western Armenia adlı gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.